Hortum taşıma çantamız. Bunun değişik modelleri de var. Buna ne zaman ihtiyacımız oluyor? Buna e, özellikle e, hortum taşımamız gereken, yolu yakın olmayan, müdahalesini yapmakta zorlandığımız yerlerde birer ikişer tane hortumu taşımaktansa buna üç veya dört hortumu e, koyuyoruz. İşçilerimiz şu şekilde normal sırt çantası gibi sırtına takıyor, gidiyor. O yirmi beş metrelik her bir hortumu e, içine ekliyoruz. Mesela diğer bir değişik modeli de budur. Biz bunun ergonomik ve kullanışlı olduğu için bunu tercih ediyoruz.
Ama daha ergonomik şu kullanışı.
Yani ne olduğunu, ne işe yaradığını bilin. Bu meşhur bizim e, yangın şaplağı dediğimiz, özellikle dürörtülerde, e, örtü yangınlarında, ot yangınlarında, e, suyun yeterli olmadığı, suyun taşımasının zorluk olduğu yerlerde veya bir yandan soğuturken bir yandan diğer işçilerle o örtüleri söndürmek için kullandığımız meşhur, e, bu meslek dışındaki çoğunun bilmediği, e, içinde lastik de olan, lastik zaman zaman lastiklerinde de yapılan meşhur şaplağımız bu.
Yanlış yok. Ot yangınlarında.
Önemli olan bunu örtü yangınlarında, özellikle e, e, ölü örtü yangınlarında kullandığımız yangınlar. Bu e, kazmalı balta. Bunlar tabii e, şerit açmada, örtü yangınlarında, dürörtüleri kesmede ve bir şeritler halinde madeni toprağı açığa çıkarmada e, da kullanıyoruz. Aynen çapalı e, tırmık da öyle. Mustafa, unuttuğum bir yer olursa ekle.
Anladım efendim.
Kürek de e, keza öyle.
Yine aynı mineral toprağı çıkarmak için efendim.
Mineral toprağı açığa çıkarmak için. Tahra mesela bu yangın çantasında da e, her işçinin olması gereken e, bir şeylerden. Yani öyle anlarda işinize yarıyor ki hiç aklınıza bile gelmiyor. Bir hortumu çekerken bir e, ağacın köküne falan takıldığı zaman e, ve e, güce bindiği zaman tahranızı çıkarıp tak orayı kesiyorsunuz, hortumu e, kurtarıyorsunuz. Gene dürü örtüleri, şeritleri,
Yangına müdahale esnasında çok sık olan, gür olan yerlerde e, şerit açıyor.
e, yolları mesela o hortumu serecek bir patika yol açmada bile e, etkili olarak kullandınız.
Etkili efendim.
Bu yangına karşı karşı ateş ibriği. Bunu her yerde her zaman göremezsiniz. Genelde gaz yağı kullanılır bunun içerisinde. Bunlarla karşı ateşi verilir. Hani şu an yani çok kullanımı çok tehlikeli olduğu için göstermek istemiyorum. Gaz yağını verip e, ateşlendiğiniz zaman şu şekilde içinde ileri geri giden tuşu vardır. Damla damla dökerek karşı ateş verirsiniz. Hani genelde yangınlarda bir dal parçasını bile yakıp onu kullanıldığı için e, Çok sık kullanılmaz ama her arazözümüzde var. Bunlardan olması da lazım ama içinde bulunan gaz, bildiğiniz gaz, şey gaz yağı, yani gaz dediğim normal L P G gazı değil, çok tehlikeli olduğu için araçların üzerinde e, olmasında nerede?
Evet. Bidonlarda muhafaza ediyoruz efendim. Bidonlarda.
Yani bidonlarda muhafaza ediliyor ama çok riskli.
Onları sakladığımız bidonlarda muhafaza ediyoruz.
Bunu da bilin yani araç içerisinde.
Kullanma esnasında. Artı efendim gaz yağını da yüzde yirmi oranında da mazotla karıştırıyoruz.
Yani mazotla da karışır, kalınlaştırıyor.
Ha biraz daha kalınlaştırıyoruz.
Şimdi bunlar çok önemli şeyler değil. Sadece <clears throat> bilin diye söylüyoruz. Bunu özellikle araç üzerinde su çektirme aparatını kullandığımızda hem suyu alıp hem basma e, şeklinde de kullanabiliyoruz.
Evet efendim, zor şartlarda arazözün yanaşmadığı yerde.
Şunlar ikisi e, su perdesi, küçük ve büyük. Bunlar aracın arka tarafına monte ediliyor. Nereye monte ediliyordu Mustafa abi?
Müdürüm, e, hortumla da üç işlik bez hortumlarımızı bağladığımızda üç işlik çıkışlara, yani yangın geldiğinde yangını önlemek amacıyla bir su perdesi, doğal su perdesi oluşturuluyor.
Özellikle anız yangınlarında kullanılır su perdesi olarak.
Aynı zamanda yüksek basınça taktığımızda da tek taraflı soğutma amacıyla da perde olarak sıkılabiliyor.
He. Yani şey gibi düşünün, hani e, şehir itfaiyelerinin e, altlardan suyu veriyor, e, yolları suluyor e, yaparken burada tam arkasına konulup yaygın bir yelpaze gibi oluşturup gittiği yeri soğutarak ve söndürerek e, gidiyor. Bunlar rekorlarımız, birbirlerine takılan, verilen bir buçuk inç dediğimiz en çok kullanılan bu hortumlardan kullanırız. Bir tane ha bak orada var bir buçuk inçlik hortumumuz. Bunların e, başlıkları, geçmeleri. E, tabii zaman zaman üçlük olarak kalın hortumlar sereriz uzak yerlere. Bunu bir buçuk inçe düşürmemiz gerekir. Üç inçliği buraya bağlarız, bir buçuk inçliği buraya bağlarız. Büyük kalın hortumdan, bak orada gördüğünüz beyaz bez hortumdan kırmızı hortuma dönüştürme sağlarız. Bu da mesafeyle ve basınçla alakalı olan bir şey. Çok detaylı e, bilmenize gerek yok. İşte ikiden bir buçuğa düşürme, bir buçukluk kesici vana. Bu vanaları, hortumu bir yere döşediniz. E, yangın öyle bir hal aldı ki ikiye ayrılıyor. İkiye ayırmanız lazım. Bu kesici vanalardan eklersiniz ucuna bir tane suyu kesersiniz. Oradan çatallar var mesela. Şu çatal vanalar. Çatal vanaları e, döşersiniz. Vanayı gene geri açarsınız. Her bir çatalın ucuna ayrı bir hortum sererek bir hortumdan iki veya üç hortum müdahale edecek şekilde yaparsınız.
Kesici vanaları genelde yüksek meyle su bastığımızda üç işlik suyu hatta gönderdiğimizde tekrardan suyu gene geri o hortumun hattın boşalmaması için kesici vanayı pompa çalışmazken suyu korumak amacıyla kullanırız.
Şimdi şöyle söyleyeyim size, yani hayal edebilirsiniz. Mesela iki kilometre, üç kilometre hortum döşediğimiz yerler oluyor. Ve bu hortumun içerisinde bir arazözlük su oluyor. Eğer bu hortumdaki suyu kaybederseniz yeniden bir arazöz su basmak zorunda kalıyorsunuz. Hem bu suyun geri kaçmasını engelliyorsunuz, hem de bunun dediğim gibi üzerine üçlü ve ikili e, malzeme eklediğiniz zaman suyu kesmede kullanıyorsunuz ki su boşa akmasın.
Malzeme ekleyecek olduğumuzda yani su kaybını en aza indirmek için.
Çünkü yangında en önemli şey biliyorsunuz bizim suyumuzun ve köpüğümüzün olması. Ha, köpük hangi şartlarda kullanılır? Hemen aklıma geliyor. Köpük ilk müdahalede yangının büyümemesi için ilk gelen ekip tarafından kullanılması gereken bir şey. Soğutmada asla köpük kullanılmaz. Ancak e, eğer bir yere karşı ateş verecekseniz yakacağınız yerin arka tarafına herhangi bir spot dediğimiz çıngının atmaması, közün atmaması için orayı da e, ıslatmak ve e, yangına karşı yanmamasını sağlamak için de o beyaz köpüklerle arka tarafımızı mutlaka köpükle yaparız. Bunlar dediğimiz gibi ikili ve üçlü vanalarımız. Her birinin ayrı ayrı vanaları var. Açma kapamaları var. Burada mutlaka bir elemanın olup telsizle suyu gönder, suyu kapatı yapması lazım. Yoksa bunu buraya bağlamak herhangi bir işe yaramaz. Bunlar bir buçuk inçlik dediğimiz en çok en çok kullandığımız hortum türleri.
kırk bara kadar dayanıklı. Evet.
Bunlar öyle alelade sıradan hortumlar değildir. Özel malzemelerle yapılır. Ee, ama yangına da bir yere kadar dayanıklıdır. Öyle közün içerisine atamazsınız. Hortumu sererken tabancayla, su tabancasıyla, az önce biraz sonra göstereceğimiz su tabancayla hortumu döşeceği yeri iyice soğutmasını ve iyice söndürmesini yapar. Hortumu oraya sererek devam eder gider. Bu üç inçlik hortumumuz genelde arazözlerden birbirine su takviyesinde de kullanılır.
Takviyesi.
Çok uzun bir yere su verirken de kullanılabilir.
Neyi yukarı verilecek zaman basıncı ayarlaması için, sürtünmeyi, suyun ısınmasını azaltmak için kullanılır.
He. Basıncı ayarlamak için bu en fazla nozul tabanca dediğimiz kullandığımız tabanca şu şekilde suyu verip kesmek, ayarlamak için kullanılan en aktif köpük.
Artı köpük bile atabiliyoruz buna.
Köpük bile atabilir. Şuradaki bir özel e, sistemin sayesinde köpük de kullanılabilir ama onun haricinde yani bu en kaliteli ve en tercih ettiğimiz tabancalardan bir tanesi. Bir buçuk tabanca dediğimiz e, alelade sıradan basit verme, kapama, he.
Artı zurnaya benzediği için zurna diye tabir eder arkadaşlarımız.
Yani e, teşkilat içerisinde dediği gibi zurnaya benzediği için zurna da diyebilir. Bu normal.
Bu da çıkrıklarda bulunuyor efendim.
He.
Bir, be, şey, kauçuk hortumlarımız var.
Şurada bakın kauçuk hortumlarımız var.
Şurada görünüyor.
Bunu direkt mesela yangın yerine ilk müdahaleye vardığınız zaman bunu çekersiniz. Çünkü en pratik olan bu. Hele hele işçi sayınız da iki kişi, üç kişi ise alelacele hemen bunu çeker, bununla müdahale edersiniz. İlk müdahale açısından bu e, önemlidir. Onlar da kullanılan tabanca çeşidi. Çok bilmenize gerek yok. Önemli olan tabanca çeşidinin olduğunu bilmeniz. Köpük mikseri, bu da aynı şekilde işte yani.
Bu da efendim. Mesela e, balya yangınlarında falan yoğun su vermemiz gerekiyor. Üç işlik e, hortumlara bağladığımızda daha tazikli, daha etkili bir
Yani üç işten dar bir ince düşürdüğü için yüksek basınçla o balyaların, samanların yanmasını veya çok büyük ölü örtü olur otuz santim kırk santim kalınlığında üstten sıkarsınız altına su geçmez ama bu çok tazikle, basınçla verdiği için suyu altına üstüne getirir, yapar. Bu e, köpük mikseri, sadece ne olduğunu bilin. Yani çalışma tarzını teşkilatta inşallah e, görürsünüz. E, bu olmadan köpük olmuyor. Yani e, köpükler ayrı bir depoda, arazözler üzerinde, su ayrı bir yerde. Bunun ikisini birleştiriyorsunuz. Bu buradan içinde e,
su, köpük ve havayla harmanlıyor efendim onu.
köpük ve harayla bir mikser, bir karışım sayesinde köpürterek çıkıyor. Yoksa köpük olarak arazözlerin üzerinde yok. Bir sıvı olarak üzerinde. Hani deterjanın köpürmesi gibi düşünebilirsiniz. Bu karışım olmadan, bu mikser karıştırıcı olmadan bu köpüğü elde edemeyiz. Onun için ilk müdahale sırasında e, köpükle müdahale etmek için bunu mutlaka bağlamak bu sisteme e, ve faaliyete geçirmek zorundayız. Bu gene e, köpük lensi dediğimiz, bu da aynı içinde mikser karıştırıcının olduğu ve e, evet, hava alır, buradan da basınçla karışır.
Köpük lensimiz efendim. Şuralardan hava alır efendim. Bundan sıkarken suyla beraber oradan kaliteli köpük oluşur.
Hani şunlarla köpük sıkamazsınız. Yani ille bu mikserin olması lazım.
Evet.
Bu köpüğün, bu kullanıcının, bu aparatın mutlaka olması lazım. Sadece hani bilginiz olsun. Bunlar çok detaylara girmek istemiyorum. Motorlu testere olmazsa olmazlarımızdan. Neden diyeceksiniz? Girdiğiniz yangın çok sık kullanılan bir orman yolu veya yangın emniyet şeridi olmayabilir. Ve önünüze bir dal gelir, bir ağaç gelir. Bunu kesip oradan uzaklaştırıp orayı bir an önce yolun içerisine girip yangına ulaşmanız gerekir. Yangın sırasında önünüze bir ağaç devrilebilir. Bu ağacı kaldıracak güce sahip olamazsınız ama motorlu testereyle kestiğiniz zaman parçalara ayırarak bir an önce e, yoldan uzaklaştırırsınız. Bu sırt e, su pompası. Bunu nerelerde kullanırız? Bunu su ihtiyacının Çok fazla olduğu ama suyu yetiştiremediniz, dağlık, özellikle mesela en çok kullandığımız yerler yıldırım yangınlarında. Genelde dağın tepesine attığı için yolu izi olmayan yerlerdir. Ve yıldırım attığı için ağacın iç oyuğuna kadar, reçinesine kadar hepsini yaktığı için oraya da e, hortum sermek imkansız olduğu için, suyu çıkarmak da zor olduğu için bunu normal ilaçlı pompa gibi düşünün. İçine bunu su konur, sırtına giyilir, pompasıyla beraber çıkar. Direkt közlere tutulur. Tabii motorlu testereyi de götürmeniz lazım yıldırım yangınlarında. Çünkü tepeye attığı zaman tepeye kadar soğutamazsınız onu. Ağacı kesersiniz, yıldırım atan ağacı kesersiniz, yatırırsınız. Toprağın içine yatsanız bile, yatırsanız bile ilk önce aklınıza gelen odur. Aynen bir kömür edasıyla orada tütmeye ve yanmaya devam eder. Mecburen siz onu motorlu testereyle devirirsiniz, parçalarsınız ağacın kovuklarının içine kadar. Su pompasıyla da suyu iyice sıkarak soğutmak zorunda kalırsınız. Bu gördüğünüzde bizim kesim sırasında kullandığımız yangınla baretinin özel korunmanın, gözünün, gözlüklerinin e, özel koruyucu, çünkü dal sıçrayabilir, atabilir, kulağa zarar vermeyecek kulaklıklarının olduğu, e, özel pantolonun kesiminin zor olduğu çelik uçlu, e, ayağının ucunun kesmeyeceği ve e, kesim sırasında arkanı da dön, dışarıdan rahatla görülebilecek, kesim yapıldığını görebilecek, orada kesim yapan insanları görebilmek için renkli yapılan, fosforlu yapılan, özellikle yan yana kesimler sırasında birbirlerini görmeyebilirler ve özel eldivenleri olan, çünkü bunda elinize de zarar verebilir, kullanılan bir e, malzememiz. Bunu sadece kesim sırasında kullanıldığını bilin. Yangınla e, alakası yok. Bu bizim yanmaz elbise diye tabir ettiğimiz, fakat yani adından da anlaşıldığı gibi yanmaz olmayan, yanmaya dayanıklı diyebiliriz. Var, teknik eleman kıyafetleri var. Ee, onlara göre değişir. Baretimiz, bunun çok çeşitli e, şeyleri var, örnekleri var. Bunlar basit giyilebilecek. Arkasından şu şekilde e, ayarlayarak açılıp kapanabilen, kafanızın genişliğine kadar oturan, arkanızdan da burayı sıktığınız zaman kafanıza oturup yukarıdan yangın sırasında e, düşecek dal parça kozalaklara karşı kafanızı koruyan bir malzeme, ama bunun daha kaliteli malzemelerden yapılması uygundur. E, basit bildiğiniz su matarası e, olması gereken bir şey. Özellikle dağlara taşlara gidiyorsanız, ne zaman ineceğiniz belli değilse en büyük ihtiyacımız yangınlarda biliyorsunuz su. Su olmadan insan hayatı devam etmiyor. Bu da yüz maskemiz.
Yarım yüz maskesi.
Ee, Bu şekilde takılıyor ve gene söylediğim gibi bu da e, aparat kısmı, şu da yedeği.
Toz filtresi, bu da gaz filtresi.
He, bunu
Bu yoğun e, öldürücü gazlara maruz kaldığımızda, daha doğrusu kaçış otuz dakika kadar bir şeyi var.
bunu bunu açmıyoruz.
E,
Niye? Bunu açtıktan sonra e, özelliği bitiyor.
özelliği biter.
İçindeki kimyasal madde var. O gazı, karbon monoksit gazını süzüp de sizin oksijeni almanızı sağlayan. Bunu açtığın zaman takarsınız. Taktıktan sonra gene söylüyorum, biz açık hava yangıncılarıyız, ateş savaşçılarıyız. Ormanda e, çalışıyoruz. Biz kimyasal maddelere karşı değil, doğadaki yanan yanıcı maddelere karşı yaptığımız için bu size efendim bir saat iki saat değil. Bu sizin on dakika on beş dakika yangının dumanlı olan yerinden kaçmanızı sağlayacak bir malzemedir. Ee, tabii gece mutlaka çalışıyorsanız e, bu çalıştığınız e, malzemeyi de kafanıza takıp gece e, açıp kapama düğmesi vardır. Işıklarla baktığınız yeri aydınlatacak mutlaka bir feneriniz ya da cebinizde bir el feneriniz mutlaka e, olmak zorunda ki ışıktan faydalanabilirsiniz. İlk yardım çantası tabii olmazsa olmazlarımız, yangında mutlaka olacak ve ilk yardıma karşı yapılacak. Çok basit, belki hiçbir önemi yok diye düşündüğünüz şu gözlük gözünüze taktığı zaman yoğun dumanlarda artık e, nefes alamasanız dahi önünüzü göremiyorsanız kaçacak yer bulamazsınız. Bu sizi gözünüzü dumanlara karşı koruduğu için kaçmanızı sağlar ve genelde şu şekilde ya bu şekilde hazır vaziyette ya bu şekilde hazır vaziyette bekleriz. Özellikle yangına tehlikeli olan, büyük yangın riski yüksek olan, e, yangında kalma tehlikeli olan yerde mutlaka bunu, gaz maskesini almadan sahanın e, şeyini çıkarmaz.
İlk etapta zaten bunları kullanırız.
Bunlar toz maskesi.
Evet.
Yani soğutma sırasında o tozu, dumanı yutmamanız için. Çünkü ciğerleriniz aynen kömür ocaklarında çalışanlar gibi, siz de eğer közde çalışıyorsanız o közün çıkan yoğun duman ve isinden faydalanır. Üstüne bakın, şuraya basacaksınız. Bu taraftan çekim yapın görmek için. Mutlaka şu üstüne basacaksınız. Üstüne bastıktan sonra dizinizi yere koyacaksınız. Üstünüzü kapatıp kenarlardan da, bunu örnek yaptığımız için e, iyi olmadı. Kenarlardan da baskı yapıp iyice e, aynen ana karnında olduğu gibi şu şekilde mümkün olduğu kadar kendinizi alevlerden yüzeysel olarak saklayıp e, gelen e, yangının rüzgarla üzerinizden alevin geçip gitmesini sağlayacaksınız. Bu da sizi gene ömür boyu korumaz.
Bunun da koruyacağı üç dakika, dört dakika, beş dakika. Ondan sonra ilk fırsatta tabii en önemli olaylardan bir tanesi, neden yere eğiliyoruz? Çünkü yangınlarda e, duman ve alev yukarıda olduğu için oksijen aşağı tarafta var. Yukarıda yok. Onun için yere eğiliyoruz ve ufacık bir açıklıktan biz oksijeni alarak hayatta kalmaya çalışıyoruz. Alevin geçtiğini hisseder hissetmez yangın arkanızdan geldi. Önünüzde yangın var, arkanızda yanan yer var. Yangına doğru değil, yanan yere doğru kaçacaksınız. Çünkü orada yandı bitti. Sizi ne koruyacak? Sizi maske koruyacak. Ne kadar koruyacak? Yangından ve dumandan çıkana kadar koruyacak. Çıktınız, artık kendinizi güvene alacaksınız. Kontrol ettireceksiniz. Herhangi bir rahatsızlığınız var mı? Etkilendiniz mi? Baş dönmesi var mı? Zehirlenme var mı? Yanık var mı üzerinizde? Herhangi bir şey yoksa yangınla mücadeleye devam edersiniz ama kendinizi iyi hissetmiyorsanız, kötü hissediyorsanız, herhangi bir e, bulanma gibi böyle belirtileriniz varsa kesinlikle kendinizi korunaklı bir yere alıp telsizse telsizle, telefonla telefonla veya birileri varsa yanlarına gidip mutlaka bir sağlık güvencesinden, e, sağlık kontrolünden geçeceksiniz. Yoksa da bir an önce sizi hastaneye sevk etmelerini sağlayacaksınız. Çünkü e, insan hayatı bizim için e, en önemli olan şey. Yanan ormanı yeniden yerine getirebiliriz. Gücümüz var. Yanmasını istemeyiz ama insan hayatı, kaybolan insan hayatını yeniden yerine getiremeyiz. Yani kısaca anlattım. Ee, ama şurada e, yeni bir başlık konusuna gireyim. Arazözlerimiz. Bunlar yangın arazözleri. Bunlar normalde e, iki buçuk üç ton civarında markalara göre değişen üç üç buçuk tona kadar alabilen e, dört çarpı dört e, yüzde yüz meylin üzerinde hareket edebilen. Yüzde yüz meyil nedir? Şimdi bak kafa karışmasın. E, tanjant kırk beş derece biliyorsunuz yüzde yüz meyil demektir. O da budur. Bizim çalıştığımız yerler bazen yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz meyilli olan yerlere bile eğer üstünde su var ise, ağırlık var ise çıkabilen ve inebilen araçlardır. Bunlar bizim e, yangında en çok e, ihtiyacımız duyulan araçlar arasındadır.
yüzde yetmiş dik meyilde, yüzde otuz da yan meyilde gitme kabiliyeti var.
Valla ben kendi gözümle görmesem inanmazdım. Bir e, Akdam'da Elifçeler yangını vardı. Yani meyil yüzde yüzün üzerindeydi ve bu arazözler e, üçte bir veya yarı dolu olmak şartıyla boşken ağırlık basmadığı için çıkamıyor. Şu şekilde tırmandı ve çıktı. Bildiğim kadarıyla sular, e, lastiklerin içi de e, Su dolu. Evet. Ee, bazı modellerinde su lastiklerin içi de suyla e, dolu olur.
Belki önceki modellerde vardır.
E, ve şu meyle kadar tırmanıp inebilir. E, ve dört çarpı dörttür, arazilidir mecburen. Çünkü hiçbir pikabın gitmediği yollara bile inip çıkabilir. Yeter ki gidecek düz bir alan olsun ve taşıdığı su itibariyle hortumlarla, bakın bak burada hepsinin ayrı ayrı neler yaptığı, su girişleri, su çıkışları, pompaları çalıştırılması, gece çalışırken elektriğinin arka tarafında olmasına dahil, şoförün oradan e, gazı vermesi, buradan mutlaka tesisli su tabancasının önünde vardır, suyu verdir, suyu kapat der, ekleme yapacağım der. E, en az altı kişinin olması gereken optimum şartlarda bir ekiptir. Ama bu, bu on iki tonluk, e, genelde bu arazözlere su ikmali için kullanılan ya da kafa dediğimiz bir olay vardır. Bunu bilmeniz lazım. Bir yangında bir cepheden müdahale ediyorsanız bir arazözü oraya sabitlersiniz. Devamlı oradan yukarı su basar. Ona kafa denir. Tek başına orada durur. Gelen bütün arazözler bu kafaya su taşır. Bu kafada yukarı su basar. Bunun su arazöz, su tanklarından olması makbuldür. Çünkü e, bunu aynı anda on iki ton olduğu için iki ayrı yeri, üç ayrı yeri besleyecek suyu bir an önce bulabilir. Artı ötekinde mesela eski tiplerde iki buçuk ton, üç tona kadar alıyor. E, bu on iki tona kadar alıyor. Bu su bittiğinde onu doldurmanız gerekiyor. Yetişemeyebilir. Ama bunu kafa yaptığınızda bunlar çok rahatlıkla suyu taşıyıp devamlı size su nakledebilir. Aklıma gelen ve geçmiş yıllarda sorulan bir soru vardır. Yangın timleri. Yangın timleri ilk müdahale araçları dediğimiz şurada göreceğiniz kırmızı pikaplardan oluşan ve içinde teknik elemanların olduğu, sirenlerin çaldığı, arkasında su tankının, üç yüz litrelik bir su tankının olduğu ilk müdahale araçlarının en önde gittiği, arkasında şehirler arası yolda su tankının ve en az iki adet, normalde üç adet a, su e, arazözlerin bulunduğu bir timdir. İçinde mutlaka tim başı bir e, teknik eleman, e, orman mühendisi arkadaşımız olur. İçinde muhafaza memuru vardır, şoförler vardır, ekipler vardır. Ancak şunu unutmayın. Buradan diyelim ki Osmaniye yangın timi gittiğinde ilk müdahale aracı, arkasında su tankı ve arkasında normal arazözlerle gider. Orada yangın yerine geçerken, orman yoluna girerken su tankı en arkaya geçer.
Çünkü ağır hareket ettiği için, çok ağır olduğu için önden aktif olan e, arazözlerin müdahale edebilmesi için arka kısma geçer. Onlar müdahale eder. Su tankı da biten arazözlerin suyunu takviye eder. Bu bir zamanlar bir soru olarak sorulmuştu. Otobanda giden bir yangın timi vardı. Doğru sıralış hangisi demişti. Eğer otobanda gidiyorsanız, şehirler arası yolda gidiyorsanız ilk müdahale aracı on iki tonluk su tankı, onlar S kırk S olarak adlandırılır. S kırk bir, S kırk iki. Arazözleri de A ile harflendirilir. Arkasında da iki veya üç tane arazözün bulunduğu. Ancak eğer fotoğraf bir orman yolunda ise, orman yolunda yangına müdahalede ise o zaman su tankı en arkada olacak. Arasındaki basit, ince bir e, detaydır. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Kafanıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir soru var mı?